Bunların hepsini yerine yeni adam alabiliriz. Sen yoktun. Ben buraya devletten sıfır aldım. Yarın da sıfır olarak herkesi kapının önüne koyarım. Cevap verme bana. Ben sana söz hakkı verdiğimden konuşacağım.
Bunlar beraber çalıştığınız insanlar. Siz bu insanlardan hizmet satın alıyorsunuz. Ne bu Kunta Kinte şeyi gibi. Siz işçi eşitiniz ya. İşçinin saatini satın alıyorsunuz siz. Hizmetini satın alıyorsunuz. Kol gücünü satın alıyorsunuz. Daha fazlası değil. Kimse işte cevap verme falan. Ne kadar çirkin ya. Politikacıların vatandaşına azarladığı bir ülke olunca bunu tabii işveren de aynı tavrı takınıyor. Beğenmiyorsan, memnun değilsen karşılıklı iş akdini feshedersin, verirsin tazminatını gider. Ama senin insanları azarlamaya hakkın yok ki ya. Onlar işçi diye senin bir aşağında değil ki. Sen daha zenginsin diye ondan daha iyi birisi de değilsin. Daha yetenekli birisi de değilsin. Aslında toplumsal sınıflar arasındaki gelir eşitsizliği açıldıkça daha da sınıflı bir toplum haline doğru iyice evrildik yani Hindistan gibi. İnanılmaz bir kast sistemi, bir hiyerarşi oluşmuş durumda. Artık iyice millet şaşırdı ya.